Merhaba, bugün Goose Goose Duck oynayacağım tekrardan. Biliyorsunuz bir bölüm atmıştım Goose Goose Duck oynarken. Ve tekrardan oynamak istedim. Oo, hem de Vaiz ne ya? Bilmiyorum. Ördek oldum. Evet, çok heyecanlıyım. Merhabalar. Merhabalar. Ay, sesim kapalı mı benim? Sesim kapalı ya. Neyse. Aa, heh. Evet, nasılsınız? Biliyorsunuz ara tatil. Ne alaka değil mi ara tatil olması? Of, var ya kaç gündür yatıyorum. Reels kaydırıyorum. TikTok izliyorum. Başka da bir şey yaptığım yok. Beni bu durumdan kurtarır mısınız? <laughs> Hey Peder, nasıl gidiyor? <laughs> Aa!
Hocam internette kötü yapayım tamam. Usta yok oldu. Tüm böyle gitti, usta yok oldu. Netki ne yaptın sen orada onu? Yok ettin birden, ya profesyonel ya da yedin onu.
Bu ne lan, dakika bir gol bir.
İnternette ya zaten. Belki ölmüştür kanka.
Bak şöyle söyleyeyim ben size. Benim internet kötü sandım. Birden usta yok oldu tam gözümün önünde. Sonra NFT önden geçti. Pelikan ya da profesyonel, haberiniz olsun.
Kim?
Emin olmak için zile bastım.
Kendimi sevdiğim. Ben oradan aşağı iniyordum. Zaten arkadaş da kayboldu. Ben gördüm. Belki bir yerde ölmüştür. Ben pelikan değilim yani. Oyun daha yeni başındayız.
Ama kanka geçtiği bütün yollardan geçerek gittim ben bile. Hemen zile basmadım fark ettiysen.
Onu bilmem artık.
Arkadaşlar ben öleceğim.
İnternet kötü diye baktım, değilmiş.
Öleceğim. Musa beni kesecekmiş arkadaş.
Şeye gelsene.
Kim, ben mi?
Beni köşeye çağırıyor, beni öldürecek.
İskeleye gelsene, iskeleye.
Yani ben de gittim Selin olan bir şeye girdim. Selin Selin diyorlar, ben üstüme alınıyorum.
Siz yolda kesmiyorsun, hala ben diyorsun.
Akım ha. Ya konuş.
Yok arkadaşlar.
Aa, niye atmadın çocuğu?
Hani sen iskeleye gel, iskeleye.
Katil değilim ya.
Gözümün önünde yaşandı diyorum.
Arkadaşlar leş almadım. Bir dakika, oyun daha başındayız. Aşağı indim.
Oyunun başındasın diye birini yiyemeyeceğiz ya.
Oyun başında.
<clears throat> Ya bu ne ya? Ne yapıyor bu? Neyse. Nasılsınız? Ben çok iyiyim. Bu arada neyse ya. <laughs> Gereksiz bir şey diyecektim, vazgeçtim.
Of. Hadi ya, çok sıkıcı ya.
Vent attın.
<laughs> Lan!
Bir dakika bakıyorum. Genç balta kesti arkadaşlar ibadethanede. Pelikan da arkadaş.
Ben Hayır, ben pelikan değilim.
Öyle yani.
<laughs> Ya beni niye suçluyorsunuz? Beni nasıl gördüm? Orada değildi ki bu.
Bir dakika sohbet ettirmiyoruz ama. 2 dakika.
Cenazeciyim.
Geç balta vurdu. Geç balta
Dayı bir iki dakika bekleyin de bir görev yapak ya.
Lan geç verdim yanlışlıkla. Genç baltaya
Hocam ben pelikan dedim diye belki belki sorsaydık ama.
Bir görev yapak ya.
Ben cenazeciyim.
Yok ki.
Ver Musa'ya ver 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 ver.
Sadece yok.
Oğlum.
Selin aynı yere bir adet daha
Ya bak Selin diyor yine ya. Efendim diyeceğim şimdi görecek ya.
Daha Yani.
Oğlum bana vermemişlerdir inşallah. Ya bu neredeydi? Bu hat döner neredeydi? Ben yok diye.
Tamam,
Tehlike var.
Ya inşallah Asılmam ya.
Allah Allah, gel.
Ha asılmadım.
Musa katil.
Asılmadım değil mi? Asılmadım değil mi?
Bana veren kim var?
Hapse atıldım ya.
Nasıl yani?
Ay, hangi eşek var?
Of. Ama olsun. En azından ölmedim. Of. Hadi ya. Bak bana, bak bana. Ne çok şey çaldın benden.
Genç Balta.
Efendim.
Genç Balta katilsin biliyorum.
Ha aynen aynen.
Bence çıkar çıkmaz birisini vur.
Niye? Ben katil değilim.
Çıksana.
Atacaklar seni.
Ben katil değilim.
Pelikanı kesmişsin nasıl?
La ben pelikan melikan değilim ya.
Aslında pelikan değilsin.
Ben görev yapmaya çalışıyorum. Bana karışmayın lütfen.
Ben görev yapıyorum ya.
Anahtarı ben de açayım mı?
Açığım zaten. <laughs> Mal mı bu ya?
Kolay gelsin.
Eyvallah. Akuma.
Sana demedim lan.
<laughs> Özür dilerim. Ya of ya, beni asacaklar ya.
Ay biraz gereksiz basmış olabilirim de genç baltayı asmadık ya onun için ben.
Ne alaka abi, beni ne...
Kötü yaptım.
Beni niye... Hadi ya. Beni niye asıyorsunuz? Ben anlamadım ki.
Genç Balta.
Efendim.
Genç Balta, rolün ne? Rolün ne?
Ben dodo kuşuyum.
Yok daha neler.
<laughs> Amına koyayım, yok ben pelikanım ya. Mal mısın ya?
Aha.
Beni niye asıyorsunuz ya?
Abi suikastçı var herhalde. Ay suikastçı mı neyse artık.
Suikastçımız var, bir aklım daha
Selin'in de ağzına sıçarım. Ne diyorsun sen bana ya? Mal.
Oğlum kızı asmıştı. <gasps> Kızı vurmuştu.
Aa sonradan fark ediyor.
Cici bebe güvercin bu arada.
Ağzınıza sıçayım. Ağzınıza sıçayım.
Ya yürü git, askerim ben.
Bu oyunu oynamayı bilmiyorum diye sürekli mobbing uygulanıyor.
askerim
Bana sürekli mobbing uygulanıyor.
Sabotajları yap.
Sizin ben ağzınıza sıçayım.
Bu oyundan çıkıyorum. Tamam mı? Bu oyundan çıkıyorum.
Niye?
Neden?
Sen... <laughs> Nasıl duydular lan? <laughs> Neyse ya. Gerçekten şu oyunu bilmiyorum diye sürekli bir mobbing uygulanıyor. Yeter. Ben klasik modu oynamayacağım artık. Biraz yolsuzluk modu ne ya? Var mı? Aa. Bu ne? Ben bunu bilmiyorum. Biraz da burada küfür yiyeyim <laughs> anasını satayım. <laughs> Hadi ya. Merhabalar.
Кстати, у кого репа есть?
Lan!
Ну вот, посмотри в настройках, что там у меня со звуком.
<laughs>
Читер есть, да?
Adamlar yabancıymış, bir de merhabalar diyor. <laughs> Hola. Привет.
Он украинец.
Hello.
Hello.
Hello, привет, как дела?
Hello, привет, иди нахуй.
Привет. Иди нахуй, долбоеб! Сука, блядь!
Иди нахуй.
Иди нахуй, иди нахуй. Иди нахуй. Bu... Aa! Bu ne?
I'm Englishman and
Englishman in New York.
Ладно, крутой.
Oh, I'm an alien. I'm an alien. Oh. <laughs> Cheater, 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 cheater yani. Herhalde. Kiril alfabesi okuyabiliyor mu da azıcık? Ben Rusça öğrenmeye çalışıyorum da yani Rusça'ya benim bayağı ilgim var. Ve büyük ihtimalle üniversitede Rus dili ve edebiyatı okuyacağım. Rusçayı da çok seviyorum. Aa! <laughs> Adam ölmüş. Adam bayılmış. Kurtarın. Aa! Привет.
Doğru.
<laughs> Salvek. Hey, Salvek.
Иди отсюда.
<laughs> Hey, can I ask a question?
Опачки.
Can I ask a question?
Мимо кого?
Ağzınıza sıçayım. Amına kodumun Rusları.
Памперс. Это
Can I ask a question, please?
Памперс ворон.
Gerçekten.
Ne yaptım ben?
Короче, труп находится на выходе из морга, и он... Я видел, как шел с кем-то, блядь, но я не помню с кем. Вроде с черным.
Хорошо. Yeah, хорошо.
Именно черным или
ГТУ. Вроде с ним.
Нет,
Ты видел черного?
Ben bir tane Rusça cümle söyleyebiliyorum. Öğrenmiştim 10. sınıfta. Yok lan, 11. sınıfta. Şimdi bunu söyleyeceğim. Gözlerin çok güzel demek. Твои глаза очень красивые.
Ну, блядь, я говорю, это черный, я не путаю, блядь.
Привет, твои глаза очень красивые.
Я имею в виду то, что...
Твои глаза очень красивые.
Да, блядь,
Иди нахуй!
Уёбок, потише сделай себя, нахуй.
Ne diyorsun? Anlamıyorum.
Блядь, ты долбоёб, это не оранжевый, это желтый, во-первых, а во-вторых,
Anlamıyorum.
Ты дура, бля, ебаная, это оранжевый, нахуй, у него усиление на максимум.
Ya ne diyorsunuz? Ne diyorsunuz ya?
Оранжевый ничего не говорит.
Желтый тихий, блядь, он пытается кричать, но его похуй, не слышно особо, блядь.
Блядь. Shut the fuck up, блядь.
Черный потом
Оранжевый, можешь поговорить вот им, блядь?
Ща.
Долбоёб.
Ay çok... Sensin be dolboyop, gerizekalı. Gerçekten bayılıyorum ya. Rusçaya bayılıyorum. Ne güzel konuştu bak. Büyük ihtimalle anama avradıma sövdü ama aşırı güzel konuşuyorlar yani. Çok seviyorum. Gerçekten ben çok seviyorum. I love Russian so much.
Шо?
Şa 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 şa.
Чё говоришь?
Я люблю тебя. Я люблю тебя.
Чё?
Ha?
Свадьба?
Anlamıyorum. <laughs> Oğlum bu ne lan? Oğlum bu ne lan? Oo bu ne? Çok korkunç. Çok korkuyorum. <laughs> Biraz temizlik yapalım. <clears throat> Hayır, ben bu adamlara katil olmadığımı da şey yapamam ki. Ah! Yes. Долбоёб. Долбоёб. Иди нахуй. Сука, блядь. I win. I always win. Böyle de koyarlar Rusların.
Кто пустил женщину компу?
Ne diyor acaba ya? Yemin ediyorum.
Так ты сама у женщины. У компа.
Желтый, у меня к тебе вопрос. Кого-нибудь убил? Убил?
Спасибо, черный. Спасибо.
Ya ne diyorsunuz?
Желтый.
Я что?
Çok iyi bir oyundu. Ruslar, sizi çok seviyorum. Biraz tasarı oynayalım. Ama yine ay yok ya. Yabancı mı oynasam? Geç bunlar. O Rus yine. <laughs> Ruslara geliyor.
<clears throat>
А, ну да.
Hello.
А чё плохого? Тут же детей нету.
Hello.
Владик.
Привет, привет, привет!
Так, тишину.
Гэнс, сколько вам лет?
Ya beni Ruslar sevmiyor.
Гэнс Балта.
Aa, attılar beni. <laughs> Tamam. Ne yapayım yani, ne yapayım? Herhangi bir dil. Yani sanki buradaki her şeyi biliyorum da bakıyorum anasını satayım ya. Aa buldum. Hadi ya. Ya İtalyanlar niye guzguzdak oynasın? Onlar sadece pizza yapıyor, makarna yapıyor, anladın mı? Onlar guzguzdak falan oynamaz. O artı 18 Colbert Witch. Bu ne demek ya? Ben buna gireceğim. Artı 18 diyor. Ne yapıyorsunuz ki içeride? Ne yapıyorsunuz? Şu masum ördek oyununa bile artı 18 katmışsınız ya.
No problem, Star. Thanks for
Niye gidiyorsun?
We'll see you later, Colby. Add me, I need friends. Dude, follow me on fucking Twitch, dude. Play games with me every day.
Oh shit, when did I get an alpha pack?
Oh yeah, bro.
I know, Right? It still makes me upset that you have to pay monthly to play Jerkmate Ranked, but you know, it's worth it.
You're so funny.
I'm agree with that, bro.
I try to be.
<laughs> Artı 18 de değilmiş. Adamın adı artı 18'miş ya. Ya of ya. Türkçe. Ya da bu ne acaba? Hangisi bu? Ya bence Asyalılar oynamıyordur Guzguzdak ya. Yani Hintliler oynuyor mudur? Yani niye oynasın zaten? Abi ben ülkeme geri dönüyorum ya. Ya da Rusya'ya mı gitsem? Bildiğim tüm <laughs> Rusça kelimeleri söylüyorum. İnşallah beni şey yaparlar, beni isterler. Lütfen beni isteyin. Beni isteyin lütfen. Ben sizi çok seviyorum Ruslar. Oh yeah bro. Привет. Привет.
Что будет, если я вот так сделаю? Меня слышно?
Abi çok iyi bir ortam ya. Çok iyi ya. Şu an dur, ne diyorlar? Raçite yok. O R demek değil ki. Ne alaka? Yok. Paçi yok. Paç pite. Ya ne diyorsun? Gidin ya, gidin ya, ben istemiyorum. Ben oyun oynamayacağım ya. Hadi görüşürüz. İzlediğiniz için sağ olun. Hadi bay bay. Nasıl kapatacağım ya?